Dostlarım selam. Canlarım ne yapıyorsunuz ya? Özledim ben sizi. Dostlarım biz şimdi şöyle yarın İstanbul'a gidiyoruz Golaza'ya. Onun için önce bugün bir ablamlara gideceğiz. Oradan geçeceğiz. Bugünü de dedim vloglayayım beraber. Güzel birkaç gün olsun istedim. Şimdi şuşuyu almaya gideceğiz.
Bir güldün geçti dudaklarına düşerken
YouTube'dakiler bilmiyor. Hayalimdeki vision board'uma koyduğum arabayı aldım. Vision board'uma bunun turuncusunu koymuştum aslında ama mavisini daha çok istediğime karar verdim. Ve iyi ki mavi almışım. Yani arabamı görseniz var ya çok tatlı, çok. Adını da maviş koydum. Klasik yani, <laughs> mavi arabaya da maviş konulur.
Geleceğim.
Ağzımı geveleyip duruyor ya.
O da benimkini geveliyor.
Ben senin ağzını her zaman gevelemiyorum. Sen son bir haftadır, hayır bir dakika.
Hayır, ben senden alıştım.
Ben yapıyordum bunu başta ama son bir haftadır her gün böyle canım gül yüzlü bacı.
Tamam, evet, ben de senden. Bacı.
Önce AVM gezeceğiz. Klasik Ankaralıların en sevdiği aktivitedir AVM gezmek. Önce AVM gezeceğiz, sonra ablamlara gideceğiz.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Let's go.
Let's go. Bir manifest çalsın mı peki?
Evet.
Bir manifest çalsın.
Evet, ay çok.
Ben aslında manifest açacaktım, sonra Celil abiyi görünce açmaktan vazgeçtim.
<laughs>
Ayıp olur diye dedim şimdi.
Beni öyle alacaktın değil mi? Bangır bangır.
Telefonum ben seninle konuşurken dinlettin mi annenle babana yoksa?
Hayır, dinletmedim.
Şey dedim ya sana işte, çatladın mı?
<laughs> Yok, dinletmedim. <laughs>
Anneannemlere bir şey bırakıp geleceğim dedim, tamam mı? Telefonda ya mesajda böyle söyledim. Beni aramış, 2 dakika sonra beni aramış, neredesin diyor. Geliyorum çatladın mı dedim.
Ama seni özledim. Ne yapayım?
<laughs> Söyleme ya.
Hemen görmek istedim.
Söyleme şu yalanı ya.
Ya, yalan değil.
Kız aynama bir bak, sol aynama. Ne yapmışım?
Aa!
Dön park ederken.
Ay sen nasıl bir şoförsün ben anlamadım.
Nasıl bir şoförüm?
Çok iyi bir şoförsün.
Seni de göreceğiz.
Bak böyleyken bile gelebilmişsin ya. İşte asıl marifet burada.
Ama bu sefer knockout hisler yalan. Oynuyor sanki hislerimle, sözlerinle. Zorlama burada sonra bak.
Harika.
Ne güzel kar yağıyor değil mi?
O da karı severdi. Ama yağmayanı.
<laughs> Teşekkür ederim sen de. Bak ben kendime ne aldım.
Ne oldu?
Bana niye almadın?
Sana çünkü yeni aldım amına. Gide.
Ya şaka ya, aman üf, tamam. Hadi bak, beyazlar içinde ne güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen.
Ne güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen. Benzinliğe girmiştim ve orada cam suyu doldurduğumuza eminim. Ancak şu anda cam suyu gelmiyor. İner inmez bir bakacağım bu işe. Cam şu an rezalet yani. Pislik içinde camım şu anda. Arada kötü bir koku geliyor.
Soğan kokusu. <laughs> Değil mi? Bana soğan kokusu geliyor bir yerlerden. Ama Sıla yanık bir şeyin yandığını iddia ediyor.
Dışarıdan. Ben bebek bezi kokusu alıyorum şu an.
Hı?
Mesela. Giderim kralın anneni haneni haneni fincanla.
Giderim kralına hanene hanene fincanım.
Buzluktan öleceğim, su almayı unutmuşum.
Ya of, sakız bana yük oldu ya.
Bana da.
Güzel, keşke benim olsa.
İnşallah senin de bir gün olur ya.
<laughs>
<laughs> Böyle şirinlik yapıyor da şaka yapıyor yani.
Evet. Evet. Beni linçlemeyin falan aşağıda valla.
Her şeyimi istiyor.
Ya hayır, beni niye milletin önüne atıyorsun ya? Hiçbir şeyini istemiyorum.
Her şeyimi istiyor arkadaşlar.
Ya istemiyorum.
Kendime bir çakmak alıyorum, hemen Şule alıyor.
Yalan. Yemin ederim yalan. Yemin ederim yalan. Almıyorum. Ben seni çakmaktan almıyorum. Sen bana çakmak alıyorsun.
Bunu anlatmadık, anlatsana Allah aşkına.
Evet, bunu anlatmadık. Bunu yayında anlatmıştık. Yayına gelmeyenler çok şey kaybediyor bu arada. Kick, ertassla reklamını yaptık. Hemen anlatıyorum. Arabada dolanıyorduk. Sonra dedik ki içecek falan alalım dedik. Markete girdik. Sonra ben kasanın yanında böyle Pringles gördüm. Ve Pringles'ın Türkiye'de üretilmediğini biliyorum ya. Aa, Pringles var dedim. Sıla da aa dedi. Sonra alalım dedi. Ben tam hangisini alacağız? Asla fiyat yazmıyor bu arada. İşte fiyatına bakmadan alabilecek kadar çok paramız var, görüyorsunuz.
Zenginiz biz biraz da.
<laughs> Influencerlar çok kazanıyor ya. Neyse sonra işte bir şeyler aldık, içecek falan aldık, kasaya geldik. Sonra 600 dedi. Sıla da şöyle duymadım muhtemelen Sıla bu arada 600'ü. Şöyle kartı uzatıyor. Ben de ekrana bakıyorum böyle. Ekrana bakıyorum. Sonra çocuk, kasadaki çocuk benim ekrana baktığımı gördü. Pringles 300 lira dedi ben de. Sonra Sıla ile ikimiz de ne dedik. Ama artık Sıla o kartı şöyle dıt diye okuttuğu için geri dönüş de yoktu.
600 liranın giriş ama yani.
Neyse kesene bereket bacım. Allah daha çok versin.
Ah, afiyet bal şeker olsun bacım.
Çok şükür bacım Pringles alabilecek paramız var. 300 liraya. Evlerim kral.
Giderim kıradan neri haneni haneni.
Hanene hanene fincanla.
Teyzeyi özledin mi? Özledin mi teyzeyi?
Ay yıkıldı ya. Ay.
Annesi üzüyorsun çocuğu.
Ya ama bak psikolojimizle oynuyorsun. Merak ediyorum bak.
Şimdi Alparslan'la beraber abur cubur yiyeceğiz.
Aç.
İyi bok yemiş.
<laughs>
Efendim.
Bakıyor ya. Aç.
Teyze açıyor.
Teyze.
Abi mutluluğa bak.
Teyze yedirecek şimdi sana.
O Sıla iyi ki. Sıla aferin sana.
Yarısını ısırdı. İnanamıyorum.
Sıla sen de ye çabuk bak.
Sen de ye.
Ona çok verme. Hı, güzel mi?
Küçüktü. Bir de bize su versene annesi. Aa, bir de su içelim. Oh. Oh.
Şey hem de rengi de çok güzel pembe şey.
Oh, afiyet olsun.
Su için mi?
Ben şimdi teyzelik görevimi yapmaya gidiyorum. Alparslan'ı uyutacağım. Çok eğleneceğiz, hiç merak etme. Alparslan uyuyacağımız için mutsuz şu an. Aa, kapat. Bak şimdi bak ne açacağım sana. Kukuli sever misin kukuli? Gel. <laughs> Gel öpeyim. Gel. Mis gibi, <laughs> mis gibi de kokar teyzesinin aşkı. Bunları yemezler, yiyemezsin ki. Canlar günaydın. Biz şimdi gara gidiyoruz. Arabamızı oraya bırakacağız. Ondan sonra trenimize bineceğiz. Müthiş harika bir gün geçirip evimize döneceğiz inşallah.
Döneceğiz.
<laughs> Şöyle bana sinir oluyor bir şeyleri yapmak istemediğimde.
Evet yani.
Yok yok, şaka bir yana güzel olacak her şey. O yüzden gidelim bakalım hayırlısıyla. Tabii. Tabii. Seni sevdiğimi unut. Sevişmelerimiz yalan. Unut beni de her yalan gibi unut. Zorlu şartlarda trene yetiştik. Bir an yetişemeyeceğiz zannettik.
Evet, biraz anksiyete dolu anlar yaşadık. Ama çok şükür bacımız yetiştirdi.
Çok kötü kokuyor.
İnanılmaz kötü kokuyor bu arada.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bu tarz toplu taşımaya binileceği zamanlarda vücut kokusuna, ağız kokusuna dikkat etmemiz gerekiyor.
Yediğine içtiğine bir dikkat et be kanka. Yeme yani sarımsak, soğan, salam, sosis yeme yani.
Evet.
Sosis, salam, bir şey, öyle bir şey kokuyor. Sucuk. Sosis, salam.
Evet, ağır bir koku.
Öğürdüm.
Evet.
Girer girmez öğürdüm.
Sigara içemediğim için çok üzgünüm.
Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Bence herkes benimle aynı fikirdedir bu konuda. iPhone'un kendi haritası sıkıntılı.
Evet. Google Maps daha iyi bence.
Şimdi Sezen Aksu dinleyerek bu serüveni başlatıyorum. Yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun canlar. Hoşçakalın.
Allah'a emanet.
Şimdi trenden iner inmez bir yere girip hazırlandık. Şu şekil. <laughs> Yağmurda biraz böyle şey oldu, zor oldu ama bindik gidiyoruz. Ben ayrıca da basın şeyi aldım. Sizlere vlog çekebilmek için.
Evet.
Her şey sizin için.
<laughs>
Ben de gelebilirim, sorun yok.
Ama arkada artı bir reklam.
Tabii tutabilirsin.
Bilirsin.
Çekmiyor musun oğlum? Çeksene.
<laughs>
Seni bekliyorsun değil mi?
Memnun oldum. Ege.
Ege memnun oldum.
Kameraya bay bay yap. <laughs> Aa.
Instagram Ege Özgümüş ekleyin.
Taş kağıt makas kaybeden anırır.
Anırır.
Taş kağıt makas.
3'te biter. 3'te biter dedim.
Taş kağıt makas.
1-1.
Taş kağıt makas.
2-1.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
3-1. Anır.
Oh! Ben kazansaydım da.
Hayır, umurumda bile değil şu an anır.
Ben kazansaydım da anırtmayacaktım seni.
Anır.
Anırır.
Anırttıracaktım biliyorum. Hatta böyle iyi anırmasam bir şey falan sokacaktım iyi anırayım diye. Ben yapardın sen biliyorum. Anırt. Hay anır. <laughs> Anırt beni.
Beni şimdi gerçekten bu hanımefendi kişiliğimi burada anlatacak mısınız herkese?
Evet.
Çok bağırmasın. Videoyu anırayım.
Hı?
Videoyu anırayım. Lütfen.
Aynen lan.
<laughs> Yaptırdım.
Gelsenize oradan geliyor.
İnsanlar seviyor bizi ya.
Tabii canım.
Hamdolsun.
Mahmut tanıyor musun?
Bayılıyor.
Ata abinin ekibinden. Ata abi gönderdi.
Alperen.
Mahmut.
<laughs>
Ama alamazsın. Şaka.
Alperen nereden? Şimdi Sıla olmasaydı sen net Buse'sin ya.
Ya hayır ya.
Hayır ya.
Ne yapıyorsun? Hareketler ne? Hayır ya.
Bence Angelina falan olurdu bana.
Oo. Tabii tabii. Şey, nereliydin sen?
Ankara.
Ankaralı Angelina.
Ankaralı Angelina.
Ama ismim Efruz olmasaydı.
Ebru ne demek oralarda?
<laughs> Aydınlatan parlatan demek. Soyadım ne?
Ebru Aydın.
Aydınlatan parlatan.
Wow.
Wow.
Amazing boy.
Benim ismim Efruz olmasaydı ne olurdu? Evet.
Ha, boy farkından dolayı çok zorlanıyordum. Böyle daha iyi. <laughs> Evet.
Senin ismin Efruz olmasaydı.
Mahmut olurdu.
Ya Mahmut.
Hayır çek.
Ne oldu?
Bir şu hayır. Meşhur hareketini yapsana.
Hangisini? Ne yapıyorum? Bir dakika, bir dakika.
Şöyle.
Ne yapayım bir gösterseniz.
Efruz'un şöyle meşhur bir hareketi var. Hayır bir dakika.
Yapıyorum.
Öyle değil ama böyle bir şeyler yapıyor. Dur bir dakika bak ne yapıyor? Yap.
Tamam yapmıyorum.
Hayır.
Falan yapıyorum.
<laughs>
Kollar, bak öğreteyim mi?
Evet.
Bunun tüyoları var aslında. Bu bir teknik. Yunan mitolojisi. Ya yok öyle bir şey.
Wow.
Bak.
Detay çek lütfen.
Şunları şöyle yapıyorsun, bir de parmakları öncelikle arkadaşlar şöyle yapmanız lazım. Tamam mı?
Güzel bir şey.
Bak. Denerek bakın, bak bakışa bak, bakışa bak.
Hem de uzun boylu yukarıdan çekiyor.
Şu şekil. Şekil bir boy farkı.
Şöyle bir boy farkı. Epilepsi garantili.
Gerçekten ya. Bu nasıl bir şey? Buraya uyarı falan vermek.
Kurulmuş, gerçekten Ronaldo ruhunu sonuna kadar yaşayacağımız, hep beraber rekorlar kıracağımız, çok eğleneceğimiz, futbola, müziğe, eğlenceye doğacağımız İstanbulspor'un aktif kalecisi, bu sahaları çok iyi bilen, çok usta bir isim ve gol de atan bir kaleci Alpar'da.
Top bize gelecek diye korkuyoruz biraz.
Top anksiyetesi tuttu beni şu an.
Bana gelecek top ama inşallah gelmez diye düşünüyorum.
Sesim çıkmıyor.
Kafa.
Ben konuş, sen benim yerime konuş, ben bilmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıla'nın kanalına hoş geldiniz. Şu anda Plazo'dayız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Likapole! Likapole! Likapole!
Kimi tutuyorsunuz? Likapa. Likapa'yı tutuyoruz, evet. Kimi tutuyorsunuz?
Beşiktaş.
Likapa'yı tutuyorum.
Başından beri beni gülmekten beter etti. Ölmekten beter etti. Böyle bir çocuk.
Ama ona gülmek yakıştığı için sürekli güldürüyorum.
Ebru.
Enes Batur.
Ebru. Ebru.
Bravo! Utanıyorum, yapma ya.
Heyecanla Level C5'i bekliyoruz.
Evet.
Peki Level C5 mi? Level C5 mi?
Level C5.
Level C5.
İkimiz de pembe giymişiz.
Hey! Herkes ayağa kalksın.
Tatmin olamama seviyesi ama. Çorba içmeye geldik. Tamamdır. Teşekkürler.
Elim.
Favorimiz.
İçimiz ısınsın. Dedim de ben tamam bu kadar büyük geleceğini düşünmemiştim.
Ben de tencere de geldi iki kişilik arkadaşlar.
Şöyle. Ve saat 3:41. Biz <laughs> çorbacıda oturduk.
Eğleniyoruz. Sabahlıyoruz.
Tren saatini bekliyoruz, sabahlıyoruz burada. Türk kahvesi. Koca bir şey, kase. <laughs>
Termik kazan.
Koca bir kazan mercimek çorbası.
Kazan.
Ve o çok yorulmuşum. <laughs>
Hep beni arka kameradan çünkü kendimi de göremiyorum vallahi. Bayağı kötüyüz yalnız hani. Uykusuzluğumuzun en son cuma günü falan uyudum yani.
Arıyor uykusuzum diye.
Ay tamam ya, sabah trende 82 saat uyudum zaten. Cezerye, hünnap. Ondan sonra gördün değil mi güzeli? Güzeli gördüm. Sıla hep böyle hani tuhaf şeyler seven insanlar olur ya. Cezerye. Ondan sonra pişmaniye. Hünnap. İlk defa duyduğum şeyler. Abartmayayım da mesela hünnap'ı gerçekten ilk defa Sıla'da duydum.
Kanka.
Böyle çok yaşlı.
Hünnap benim favori meyvem bu arada, şakasız.
Öyle işte öyle şeyleri yiyen geleneksel bir kız. Tamamdır geleneksel kız. Tamamdır. Tamamdır köy kızı. Sapı suya girdi.
Kanka bu mercimek çorbasına da girmişti. İşkembe çorbası çekti.
Hayır ya. Ama bak sabah Allah'ınızı seviyorsunuz. Bu vlogun başında kendisi ne dedi? Bu vlogun başında bu Sıla Ertaş denen kişilik. Ne dedi? Trenle dedi insan mı yediniz? <laughs> Sosis salam bilmem ne. Şimdi diyor ki işkembe içelim, sarımsak sirke dayayalım içine. Şarkı.
Kulaklık takmak zorunda mıyım?
Evet. Nereden duyacağım mal? <laughs> Bebeğim yoktu yok. Yok. Hadi inşallah. Olacak olacak olacak. Olacak o benim olacak.